Selam arkadaşlar. 10. bölümde oyun tahtası tamamen değişiyor. Artık herkes bir planın içinde ama kim plan yapan, kim piyon belli değil. Seniha'nın uzun zamandır hazırladığı hamle sonunda devreye girecek. Halit, her zamanki gibi ben kontrol altındayım havasında ama farkında olmadan tuzağın tam ortasına düşüyor. Bu tuzak öyle bir plan ki sadece Halit değil, bütün aile etkilenecek. Bu bölümde tempo yüksek olacak, diyaloglar daha keskin, sahneler daha dramatik. Seniha artık acı çeken kadın değil, intikamını alan kadın. Bu da dizinin tonunu tamamen değiştiriyor. Mükerrem'in bu planın neresinde duracağı merak konusu. Destek mi olacak, yoksa son anda taraf mı değiştirecek? Bu belirsizlik bölüme büyük bir gerilim katıyor. Son sahnede ise izleyiciyi şaşırtacak bir gelişme bekleniyor. Belki biri evi terk edecek, belki de bir yüzleşme her şeyi alt üst edecek. 10. bölüm kısacası sadece bir bölüm değil, bir hesaplaşma bölümü. Herkesin geçmişte sakladığı şeyler bu bölümde gün yüzüne çıkıyor.